Güneşli bir günden merhabalar. Kanalımıza, Mehmet Kader Alparslan'ın YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ay çok güzel güneş var canlar, çok güzel. Ay çok güzel. Yine çamaşırları da astım. Gördünüz, fırına patatesleri de attım. Çayı da demledim. Evet. Kahvaltı yapacağız. Birazcık da yine tarhana çorbası da pişirdim. Mehmet gece üşüyor. Kahvaltıda sıcak sıcak çorba içsin. Bizim yine bir sorun var ya. Üf. Canlar. Ee, buradan borudan su damlıyor. Bakın. Tam olarak nereden bir görelim de. Enerji enerji borusu delinmiş bu, bu seferde. Çürümüş, delinmiş. Ay ay düşeceğiz şimdi. Aman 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 aman. Bakın aa nereden sızıyor bak. Mehmet buna bir şey geçeceksin diyordu. Bir şey alacağız da yapacağız diyordu şimdi. Ha, oradan delinmiş tam. Damlamaya başlamış. Bu gıcık mandalin ya. Çok ekşi. Böyle içi küçük küçük, böyle iri görünümlü, içi pos gibi, böyle pos. Pos olmuş. Hı. Geçem düşeceğiz şimdi. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı Cenab-ı Allah'ımdan diliyorum. Değerli takipçilerimiz, canlar.
İyi seyirler diliyorum. Videomuz devam ediyor. Bakalım ne yapacağız. Mehmet Efendi yattı. Ben de sofrayı topladım. Çay doldurup çatıya yine çıktım. Bir de keyif çay içeyim. Çok güzel güneş ya. Çok güzel. Çay da güzel olmuş. Aslında ben çok demli seviyorum bayağı.
Sınırsız internet diyor, gece telefon geldi bana.
He.
Az elin değeni de bir yasaklayacaklar mı bir şey gör.
Sınır, sınırsız internet geldi.
He.
He.
Kullanacağım ben, internet kullanacağım, sınırı yok.
Sizin evde internet yok mu?
Bizim internet
Dur bakalım şundan. Ne yapacağız interneti de, değil mi? Öyle ya. Şu iyi mi ki acaba? Bir o da yeşilini kopardın dersin.
Zararı olacak. Yeşilin olma.
Ee, ne bileyim ben. Ha. Şu iyi mi ki ha?
Şekere faydası olurmuş elinin.
Şekere faydalı mıymış ya?
Tabii ilacı elin yap.
Adı neydi bunun? Dur bakalım.
Nerede onun adı?
Altın portakal.
Altın portakalmış adı.
Altın portakal. Hmm. Ne güzel ha. Değil mi?
Adı da güzel ama.
Güzelmiş. Dur ben sana vereyim şunu da. Fatma teyze sen yemeyecek mi? He?
Yemeyeceğim.
Ye ye birini al.
Tabii öyle kabuğuysa.
He?
Yersen yemeyeceğim.
Dur bir de limona bakalım. Amanın tadı nasıl bunun? Abu ekşiymiş ya.
Ye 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 bir gel.
Ekşi acı.
Bir de öyle komple katı ver ağzına.
Patatesi gazmış Fatma teyze bak. Baya irelmiş limonun iyi. Limon irelmiş baya. Bu kış gününde. Aman ne güzel değil mi? Vay şunun güzelliğine bak. Maşallah. Allah'ım Allah'ım. Çok güzel. Bu da portakal.
Şey Meke dayı şurayı çapalıyormuş da Fatma teyze burayı çapalıyormuş. Meke dayı da orayı çapalıyor. Ne yapıyorsunuz diye geldiydim. Böyle. Amanın yaradanını sevdimin ya Rabbim, şu, şundan güzelliğine bak ya. Canlar yakından görmek daha bir güzel ya. Şu kış gününde ya Rabbi. Çok güzel. Hah. Aha. Ay yiyemedim ben. Yedin mi sen Meke dayı? Çok ekşi ya.
Ay yani kat öyle ağzına ben yiyeyim.
Ağzına katı bey.
Çok ekşi.
Sen iyi olmuşsun be.
Şarap gibi.
He.
Çok ekşi çok. Yiyemedim.
Şöyle kat ağzına bir ye.
Hey, aman çok ekşi çok.
Yine ondan
O.
Aman.
Hı hı.
Doğal değil mi? Ne güzel. Hmm, yediğin de iyi. İlk ısırmada ekşi.
Abi.
Bo.
Bu bunlar ne de bula be?
Ben atıverdim.
Hmm.
Çürü.
Aha. Kabul etmiyorum Mehmet abi. Gideceğim. Günde iki saat aradım. Şurada çamurun içinde. Ama şimdi git orada. Osman Çıkayan'ın oğlunu kaşına gözüne al.
Gece gece. Şimdi de botoks. Botoks zamanı. Keten tohumu. üç yemek kaşığı keten tohumunu kaynattım. beş dakika kaynattım. Evet canlar, mutlaka bunu deneyin. Ben de kızımdan aldım tarifini. üç yemek kaşığı keten tohumu, bir buçuk su bardağı su, beş dakika kaynattım. Daha sonra bir tülbentten süzdüm ve soğumaya bıraktım. Sonuç bu. Abo! Ben de yeni görüyorum böyle. Abo! Bu ne kız? Hakime bu ne? Ben de yeni görüyorum inanın böyle bir şey. <gasps> Süren bakalım. Abo! Kız bu ne ya? Ana! Abo! Süren bakalım nasıl olacak? Yüzümüze bir deneyen bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Abo bu ne kız? Abo. Mehmet diyecek ne yapıyor bu kadın? <laughs> Ne yapıyor bu kadın? Saçlara da değebilir mi ki? <laughs> Ne kadar bekleyecek ki? Bir hakimeye sorayım da. Hey, amanin üstümü de batırıyorum ben kız. Ana, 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 ana. Üstümü de batırdım tüh. Vay. Şuraları da sürem şöyle bakalım. Ben ay önlük takayım kız. Ne oluyor? Mehmet ne oluyor? Ne oluyor Mehmet?
Nefes burun yine <clears throat> tıkandan gibi oldu.
Ana bak bir şurayı görseniz siz. Ha. Bak. Abo, uzadı uzadı geldi kız. Bu ne bu? Ne ki bu başıma böyle benim? Abo anam. Ana.
Ya.
Hı, önlük dendi gitti. Peçete de düştü. Şöyle tepeye bakayım da. Normal. Normal durayım. Yani bir denemek istedim hakimenin bu tarifi. Hani yüzümü rahatlatsın diye şey diye şey yapıyorum ben. Hani e, şöyle nasıl diyeyim? Nemlendirici gibi. Nemlendirici gibi rahatlatsın diye düşünüyorum canlar. Şimdi yüze bakım zamanı. Ha, değil mi? Ha? Ay kız gözüme falan gidince bir şey olmasın. Allah muhafaza ya Rabbim. Hii, ay kız yapış yapış oldu gözüm kız. Ana. Mehmet diyecek şimdi ne yapıyorsun sen? Gözlerini mahvedeceksin diyecek. Değil mi? Bırakayım orayı ben şuraya. Hii. Hakim hep zaten anne dedi bir şey yap bana video at dedi. Nasıl uyguluyorsun? Nasıl yapıyorsun? Ben sana yardımcı olayım dedi. Ama ben ben atmadım. Ben atmadım canlar. Bu çok, bunu ben ne yapacağım kız? Vay, sizlere de göndereyim bari, sizler de yapın. Yapın yapın. Bak böyle yumuşacık gidiyor yüzü. Baya güzel. Rahatlatıyor. Hmm.
Hmm. Böyle canlar, siz de sıkılmayın. beş dakika bekleyecek, yıkayacağız. Sonucu göreceğiz. Değişiyor mu? Dudaklarım da yapışıp kalıyormuş. Allah muhafaza ya Rabbim. Ben böyle hani duyma şeyleri pek, hani kulaktan duyma şeyleri de korkarım da. Bakalım. Yani değişiyor mu sanki ya? He? Cilde parlaklık veriyor, nemlendiriyor. Oy, ay, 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 ay. Ay, şovla, şovla. Şovla, şovla. Şov görelim bakalım. Yani. Yani kızım da önerdi. Ee, şeyde de, akımda da var bu. Paylaşıyorlar ya. Hı. Ben de var, sürüp durmayın ya, yeter ya. Uf, ay. Değil mi? Yeter yani. Evet arkadaşlar, sonuç bu. Durladım.
Hedefe yürüyen adam ol yeter. Kararlı ol. Kim ne ederse etsin. Düşmana el salla sen. Aldırma gitsin. Hedefe yürüyen adam ol yeter. Yeter. Şu sahte dünyada gözün kalmasın. Dışın alsa bile için almasın. Makamın, şöhretin varsın olmasın. Hedefe yürüyen adam ol yeter. Garibi, mazlumu üzen değişmez, ezilen değişmez, ezen değişmez. Lafazanlık ile düzen.
Hı? Merhaba. Piton yılanı var kız bir de. Harika gerçekten. Ne hastanesi ki? Takip et.
Başkent Üniversitesi Alanya Uygulama ve Araştırma Merkezi diyor.
Alaaddin Keykubat Hastanesi şey araştırma Hastanesi.
Hmm.
Burası başkent Otel. Yapıştırdı burayı da.
Ha. Bizim de öyle oldu biri ya.
Bunu ben nasıl oynatacağım şimdi?
Evet. Şimdi Alanya Mahmutlar'dayız. Ay binalara bak.
O, o sabit dur.
Aman.
Bunu biraz
L'si, L'si deniyor değil mi ya? L'si Waikiki var. seksen iki var. Her şey var burada da.
Zaten daha saatimiz var. Şimdi gelmişsinler. Ben
Hani şu otelin güzelliğine bakın kız. Amanın. Müthiş, çok güzel. Efendim? Kız maşallah ne bu hakime? Bak yandan yana denk gelmiş değil mi yine?
Hep öyle senin. Hep öyle.
Yo, buraya gelmesi lazım.
Hayır. Böyle şey mantıda da böyle oldu.
Öyle mi? Ben şimdi kafam karıştı.
Benimki üstte, seninki öyle.
Ya biz kaldık böyle hakime. Çıtır. Şşt, çıtır. Ne yapıyorsun kız? Ana. Hakime gel gittiler. Kaldım ben Alanya'da.
Evet, restoranta geldik.
Abi onu da söyle.
Amanin. Arabalar da yanımdan yönümden.
İçeri girelim. Gel anne.
Hakime, burada kim varmış kız? Bir at bunda. Ay müzik var. Efendim. Tamam. Tamam. Efendim. Tamam, geliyorum.
Nereymiş? Kocaman hem de.
Arkadaşlar biz neredeyiz Akiş?
seksen iki Salı Pazarı ama Alanya Mahmutların. Burada daha farklı bizim oraya göre.
Evet.
Şu tencere üç yüz elli T L'ymiş.
Bir sıra var. Uykusu gelmiş bayanın bile. Yani bir saat.
İyi mi?
Bir tane bu üç yüz elli mi?
Kocaman. Evet.
Ne, buralar yanıveriyor ya. Değişik. Ha şu güzel bak. Kaliteli elmacık. Yok be. İnce saplı.
Anne bir kat daha var.
Efendim. Hı?
Bir kat daha var.
Hmm. Çok büyük burası ya. Çok büyük. Hakime beni bugün Alanya'ya getirdi. Alanya'dayız. Evet.
Bunlar yüz doksan beş T L.
Kollu ceketler mi? yüz doksan beş. Cepli cepli ama değil mi? Bayağı da iyi, güzel duruyor.
Hmm, ama cepleri yok.
Cep gibi. Şu öbürkü beyaz da var ama bak.
Sadece şekil vermişler. Beyaz da var. Bu da
Yani Alanya'da fiyatlar nasıl?
bunun yazmıyor.
Gene de uygun, Manavgat'la aynı.
Gel bir de bir üste çıkalım. Orada ne var merak ettim.
Tamam. Aa, aman aman. Tamam geldim. Amanın. Hepsini göstersem bilmiyorum. Zaman yetmez. <laughs> Yani o derece. O kadar büyük. Aman ne ararsan var. Efendim. Burada ayakkabı reyonuymuş.
El havlusu.
Özdilek.
Şu el havlusu elli T L'ymiş.
Ay ay yoruldum.
İyi mi?
Şimdi ben ben düşeceğim merdivenlere.
Şu el havlusu elli T L. Özür dilerim, iyi mi?
Çok güzel.
elli T L'ymiş.
Hay kız.
Ay yoruldum.
Ve şey, elle bak. Suyu da emer kaliteli.
Pamuklu diyor mu yüzde yüz?
He.
Yüzde yüz pamuklu olması lazım suyu emmesi için. Değil mi canlar?
Ama fiyat olarak iyi değil mi?
<clears throat> Fiyat olarak iyi.
Ha, şunlara bakalım.
Hepsi aynı boyut mu öyle?
Elle bir.
Bakayım bakayım. Ee, aynen iyi duruyor kız. Hakime birer çift alan mı kız?
Beyaz var, su yeşili var, pembe var.
He?
Bu arada ben nasıl olmuşum?
Arkama düşmeyin sana bakacaksın diye bak.
Bu, bu pantolonumu yeni aldım. Şeyli. Şöyle cırt cırtlı bu kısmı. Böyle. Evet, havlu.
Çok güzel. Güle güle giy kuzum.
Bunlar da yüz elliymiş anne. yüz elli ama şey banyo havlusuymuş.
Hmm, onlar da güzel ha.
Büyük ve yum, kalın. Yumuşak. Hı. Ayak.
Değişik bir model. Bilmiyorum.
Bak şuna.
Sabah da o kadar erken veriyoruz.
Hı hı.
Ne kadar bot fiyatları?
altı yüz yetmiş beş.
İyi değil mi?
yüzde yirmi de indirim var, kasada düşüyor.
Ha. Ay burası sadece havlu. Havlu ve bornoz. Bornoz takımları.
Annemin aldığı, BİM'den aldığı battaniyenin aynısı canlarım ama üç yüz T L fiyat da aynı ama burası tek kişilik. Anneminki çift kişilik tabii ki kardasın sevin anne. Aa, bunlar da güzel oluyor böyle. Pofuduk pofuduk beş yüz T L'ymiş. beş yüz T L. Barış yapıyor kesin. Neredesiniz?
Çünkü biz kat kat yukarılara çıktık.
Kayboldum. Alo. En üst kat. Bunlar da iyi oluyor biliyor musun? Çeşme çantası. Böyle yapıp pofuduk şöyle ya okusun da okuyor.
Evet. Ne kadar da hakime? Çelik olanlar ne kadar?
Çelik olanlar yüz yirmi.
Plastik olanlar.
Şu, şu mesela elimdeki yüz elli.
Bu plastik.
Ama bak bu daha iyi.
Bu yüz elli, çelik yüz yirmi mi dedin?
Evet.
E çelik daha kaliteli. Nasıl oldu bu iş?
Ama şöyle bir şey var bak.
He.
Bak bu dümdüz görüyor musun?
Dur şöyle gösterelim.
İçindekiler onun yamuk, bak dümdüz bu.
He.
Gördün mü?
Enki daha mı iyi o zaman?
Bu da yüz elli. Unutmayalım fiyatlarını. Başka bir yerde bakarız.
Aha, tamam.
Hadi gidelim hadi hadi.
Güzel ama onlar dediğin gibi.
Boş ver bıçağı hadi. Barış da bıçak hastası. Hadi Barış'cığım gidelim.
Sütlükler falan.
Barış bize geldi.
Hadi iniyoruz bakalım.
Şimdi ben Barış'a diyorum hadi gidelim diye.
İniyoruz.
Şunlara
üç bin dokuz yüz doksan dokuz, dört bin. Bu çelik olanlar galiba, evet. Karaca. Karaca'nın çok güzelmiş ha. Ana Hakime'ninkinden. Ay ne kadar ki bu? Hakime hatta altını bana vermişti. Üstü kırıldıydı. Bir şeyler olduydu. Ay. Evet canlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın.